Merhaba arkadaşlar, ben Denizli Acıpayam Cumhuriyet İlkokulu 4. Sınıf öğrencisi Ali Ayrancı. Bugün sizinle birlikte sebep sonuç ilişkisini işleyeceğiz. Bir cümlenin sebebi ve sonucu varsa bu cümle bir sebep sonuç cümlesidir. Örnek: Bugün Cem hasta olduğu için okula gelmedi. Bu cümlenin sebebi Cem'in hasta olması, sonucu ise okula gelmemesi. Aşağıdaki tabloda sebep sonuç ilişkisi olana D, sebep sonuç ilişkisi olmayana Y yazınız. Birinci cümlemiz, bugün top aldım. İkinci cümlemiz, annem hasta olduğu için yemek yapamadı. Üçüncü cümlemiz, üstüme kahve döküldüğü için gömleğim battı. Dördüncü cümlemiz, yarın günlerden cuma. Evet, birinci cümlemize baktık. Bugün top aldım. Burada sebep sonuç ilişkisi olmadığına göre buraya Y gelir. Evet, ikinci cümlemize bakıyoruz. Annem hasta olduğu için yemek yapamadı. Ve bu cümlede sebebi annesinin hasta olması, sonucu ise yemek yapamaması ve bu yüzden buraya D gelir. Üçüncü cümlemize baktık. Üstüme kahve döküldüğü için gömleğim battı. Bu cümlenin sebebi üstünün kahve dökülmesi, sonucu ise gömleğinin batması ve bu yüzden buraya D gelir. Dördüncü cümlemiz yarın günlerden cuma. Bu cümlede sebep sonuç ilişkisi olmadığına göre buraya Y gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.